Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün virüs testi yapıyoruz. Evet, Minecraft'la virüs testi berabere kalmıştı yaptığım ankette ama ben çark çevirdim ve virüs testi çıktı. Oğlum, bedava oyunlar diye bir dosya indirdim Firefox'tan. Gayet güvenli bir dosyaya benziyor. O yüzden şu oyunlar dosyasını açacağım. Oyun istiyorum abi. Oyun oynamak istiyorum. Yapmak. Ne oluyor? CMD'ler açılıyor bir sürü. Bilgisayar donmaya başladı. Bilgisayar donmaya başladı. Dur. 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 Çok bir şey yapma. Aa, ne oluyor bilgisayar? Bilgisayar harbiden donmaya başladı. Dur. Dur, dosya gezginliği açıyor. Lan bilgisayarı öyle bilgisayarı ne oluyor bilgisayarı?
Так дать пацанам посчитать потери.
Şunu lan ne oluyor lan?
Суммы нули погибают на сцене.
Ne oluyor oğlum?
Снова один, прогуляюсь без тени.
Ne oluyor? Ne oluyor lan? Evet, kullanıyorum hala.
Заливаю лин, поцелуй на шее.
Kullanıyorum.
Эй, эй, как дома, правда назад, черный каскад.
Kullanıyorum. Kullanıyorum. Kullanıyorum.
Вижу твой взгляд, я мог тебя взять, но ты не моя.
Evet. Kullanıyorum. Yani bu ne oğlum? Memzi gibi virüs ha. Memzi çıkmasın. Yok, Memzi değil. Türkçe. Aynen. Sil şunları sil. Aynı. Ne oluyor bilgisayara? Hata sesi gelmeye başladı. Düşük bütçeli Memzi'yi açtık arkadaşlar az önce yanlışlıkla. Düşük bütçeli Memzi'yi açtık az önce. Düşük bütçeli Memzi nasıl bu kadar sinir bozucu olabiliyor? Aa, bitti. Bitmedi Allah'ın cezası ya. Bitmedi, bitmedi. Bu ne? Loop mu bu? Sonsuz döngüye girdik. Abi. Abi sonsuz döngüye girdik. Tam ekran kipine geç. Tam ekran kipine geç. Allah'ın cezası. Dur dur dur. Bu şu an değil, bu şu an değil. Hayır. Ne oluyor? Ne oluyor lan? Ne oluyor, ne oluyor? Lan ne oluyor? Bilgisayarın içine sıçıldı bu arada az önce. Bilgisayarın içine sıçtık. Beyler, bir tane daha virüsüm var. Ekstra olarak da bu virüs var ya, içimden geçti benim ya. Açma artık site, açma artık bir şey açma. Ha tamam, bitti virüs herhalde değil mi? Şunu niye kapatamadım ben? Kapat. Kapat. Web mağazasına niye giriyorsun? LOL açıp duruyor. LOL açılma artık. Hala kullanıyorum kardeşim.
Tamam, kullan. Bit. Kapat şunu, kapat şunu. Kapat şunu. Ekstra virüsümü açmış. Geri zekalı hala açıyor. Bununla birlikte You Are an Idiot'ı açsak. Ha, dur. Safe'den çıkalım. Of of of. Engelleme pop-up'ı. Engelleme. Kapat. As. Bunu açarak bir şey mi yaptım? Aynen. Kaçıyor. Cezası. Of of. Milyona katlandı. Milyona katlandı. Bu ne lan? Uf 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 uf. İçine sıçıldı her şey. Şu anda You Are an Idiot var ya. Sensin lan aptal. Sensin lan aptal. Şu bedava oyunlar ne ya? Allah'ınca. Bu arada You Are an Idiot bonustu. Hala kullanıyorum. Bonus. Bonusunu. Aa, sesi gitti. Oğlum sesi gitti diyorum bak. Halen geliyor sesi. Aa, ben şuradan kapatırım o zaman. Bir dakika. Bilgisayar dondu. Kapatmaya çalışıyorum. Oğlum korktum. Aha. İşte istemesem olmayacak mıydı? Oo. Bunlar kapanamıyor. Bunlar lol hala açılıyor. Aha, yakaladım diyeceğim. Yakaladım. Evet. Of ya. Yanlışlıkla üzerine tıklıyorum. Üzerine Aha. Öldü bilgisayar. Delirmiş olabilirim. Arkadaşlar bu videoda bu kadar olmuş olsun. Yani çok fazla zarar Diyeceğim de bilgisayarın içinden geçti. Harbiden içinden geçti bilgisayarın. Video bu kadar olsun arkadaşlar o zaman. Kendinize iyi bakın. Videoya like atmayı unutmayın. Sizin için burada virüs deniyoruz. Tabii VirtualBox'ta deniyoruz. Sakın sakın gerçek bilgisayarınızda yapmayın böyle şeyler. Sonra benim başıma kalırsınız, olmaz böyle. Tamam. O zaman görüşürüz arkadaşlar. Sakın denemeyin kendi bilgisayarınızda virüs. Ben bunu VirtualBox'ta deniyorum yani. Size uyarı olsun bu. Eğer bilgisayarınızda virüs denemeye kalkışırsanız kötü şeyler olur bilgisayarınıza. Bir daha kullanamayabilirsiniz. Bilgilerinizi